Dikmiş olduğumuz goji beriler. Bakın şöyle göstereyim. Daha önce biliyorsunuz. Goji berilerimizi budamıştık artık baharın gelmesiyle birlikte. Bakın güvermeye başladılar ama bunlarda korkulacak bir şey yok arkadaşlar. İnşallah bir sıkıntı olmadan bu sene meyvelerine kavuşacağız. Size tabii ki daha sonra böyle meyveler çekeceğim vlog şeklinde. Bahçe vlogları olarak. Bu kovada naneler var. Onlar da kar altında kalanlar. Elma ağacı. Bu biliyorsunuz. Elma ağacımız bir sıkıntısı yok. Ama bakın burada çuha çiçeğimiz karın altında. Yine burada çileklerimiz. Sukulentlere bir şey olmadı arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyeyim. Bakın aynı tür. Ee, soğuğu aldıkça böyle morardı, rengini değiştirmişti. Yine bahçe temizliğine ve bu kısmın temizliğine başlayacağız. Çok yavaş başlamıştık zaten. Henüz başlamadığımız için şu an için bir sorun yok diyebilirim. Sadece çileklerimiz çiçek açmaya başlamıştı. Onları yüksek ihtimalle soğuk alacak. Çiçeklerini dökecekler. Bahçede şu an çok sorun yok ama komşumuzun bahçesini göstereyim. Nisan'ın da gelmesiyle birlikte ağaçlar çiçek açmıştı. Burada şeftali ağacı. Soğuğa çekmezse e, soğuk almaz ama yani karın boyutunu göstereyim size. Şöyle. Dünden beri yağmaya devam ediyor. E, dün kısa video çekmiştim. Onu da ekleyeceğim bu videomun sonuna. Orada da görebilirsiniz. Muhteşem yağıyor. Yalnız çok zamansız yağıyor diye düşünüyorum. Ülke genelinde böyle bir soğukluk var. Böyle bir kar yağışı var. Bakın burada da armut çok güzel çiçek açmış ama maalesef soğuk alacak.
Şu çiçeklerin dökülmesine çok üzüleceğim. Bu sene meyve yiyemeyeceğiz gibi geliyor. Şöyle arka bahçeye doğru gidelim. Bakın hep yeşildi. Daha önce sizler için e, video çekmiştim. Hangisi daha önce yayınlanır tam bilmiyorum. Belki bunu e, tarih olarak yakın olduğu için bunu önce yayınlayabilirim. Ama burası günlük güneşlikti. Şimdi rokalar. Bakın. Sanki kardelen gibi oldular. Kışı gönderdik diyorduk. Tekrar getirdik. Bizim taraftaki kayısı ağaçları da. Kar çok güzel gözüküyorken şunlara bakın. Soğanlar tamamen karın altında kalmışlar. Şurası komple yabani ot vardı. O tarafa henüz daha dikim yapılmadığı için şu tarafı e, onları toplayacaktım ben size videosunu gösterecektim ama karın altında kaldıkları için gösteremeyeceğim. Bakın hindibalara. Hindibalarda son durum. Bizim soğanlar ise bu şekildeler. Karın altında kaldılar.
Şu an kar da çok güzel yağıyor. Sanırım bitkilere üzülmeyi bir kenara bırakıp doyamadığımız karın tadını çıkartacağız. Videoyu başlatmadan önce erkek kardeşimle birlikte kartopu savaşı yaptık. Bakın burada diğer bizim sadarotu dediğimiz ot. O da çiçek açmış durumda. Burada henüz çiçek açmayan ağaçlar da var. Şu karın yağışına bakın arkadaşlar, çok güzel. Gitgide de daha çok şiddetleniyor. Kendimi Eymir Gölü'nde gibi hissediyorum şu an.
Buradaki ağaç da çiçeklendi. O da karın altında kalanlardan. Tam karşımızdan yağıyor. Şu an videolarımızın sıralaması nasıl olur tam bilmiyorum arkadaşlar ama e, geçen gün ben buradan kara hindiba toplamıştım. Orası karlar altında kalmış durumda. Son durum bu şekilde. Bakın. Evelekler hep karın altındalar.
Bu şekilde arkadaşlar bugün de karın altında kalan bitkileri sizinle birlikte keşfettik. Buraya kadar geldiyseniz videomuzu beğenip aşağıya yorum atmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşene dek sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Arkadaşlar tekrar merhaba. Bu videomu da kar videomuzun arkasına ekleyeceğim. Bugün arkadaşlar on üç Nisan. Ee, size göstermek istedim çünkü bitkilerimize hiçbir şey olmadı. Kar hiçbir zarar vermedi. Çiçeklerimize, çileklerimize, e, ağaçların çiçeklerine hiçbir şey olmadı. Onu sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bakın hatta çilekler çiçekteydi. Yine aynı şekilde devam. Çuha çiçeğimiz yine karın altında kalmıştı ama çok güzel gözüküyor. Bakın ağacın çiçeklerine. Sadece kar eridiği için her yer biraz çamur. Bahçemizde hala erimeye devam ediyor ama bakın bütün yeşillikler kara indi bağlar. Bütün kovaları bu şekilde koyduk çünkü yağmur suyu çok faydalı.
Bu şekilde arkadaşlar sorunsuz atlattık çok şükür. Yine sadece tek sorunumuz biraz çamur olmuş olması. Buralar toparlandıktan sonra iyice onlar da normal haline dönmüş olur. Buraya kadar geldiyseniz lütfen videomuzu beğenip aşağıya yorum atmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşene dek sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.